Evet, Tophane'deyiz. Burası Bursa Belediye Başkanı bu TOKİ'ye nasıl, kaç kat var bilmiyorum ama 20 kattan fazla gibi geliyor bana. Sayın Bursa Belediye Başkanı, senin hiç vicdan sızlamadı mı ya? Bu kadar bu kat çıkmaya nasıl müsaade ettin? Hiç vicdan sızlamadı mı? Geceleri nasıl rahat uyuyorsun bilmiyorum. Bu kadar binalara yaptırımlarınıza nasıl müsaade ettiniz? Nasıl imar durumu verdiniz? Hepinize yazıklar olsun diyorum. Şu Bursa'nın güzelliğini öldürmüşsünüz. Şu Uludağ'ın zirvesini, eteklerini bozmuşsunuz. Çirkin gözüküyor yani. Ya tamam kardeşim, imar durumu veriyorsan 4 kat, 5 kat, 6 kat ver. Bu kadar yüksek binaya nasıl müsaade ettin? Nasıl vicdan sızladı bilmiyorum. Sana Cumhurbaşkanı söylemedim kardeşim, sizi uyarmadı mı ya? Yazıklar olsun lan Bursa Belediye Başkanı size. Yazıklar olsun. Şu güzelim Bursa'yı mahvetmişler ya. Şu Bursa'yı Uludağ'ın zirvesinin eteklerine bombok etmişler. Yazıklar olsun lan. Ben bakmayayım da baktıkça çok sinirleniyorum. Herkes kendi çıkarını düşünüyor. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. O haldeyiz yani. Evet. Baktıkça sinirleniyorum ya. Şu güzelliğimi Bursa'nın nasıl bozdurdunuz, nasıl ettiniz? Anlamış değilim. Ne amaçla yaptırdınız, nasıl izin verdiniz, nasıl müsaade ettiniz? Bursa Belediye Başkanı'nı çözemedim. Yazıklar olsun Bursa Belediye Başkanı'na. Kim izin vermişse, kim müsaade etmişse bunlara. Şu Bursa'nın güzelliğini öldürmüş arkadaş. Ne lan bu? Bina, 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 bina. Gün gelecek bu binalar çökecek kardeş. Bunu unutmayın. Her eden kendine der. Dünyanın sonunda işte insanlar olarak bizler kendimiz dünyanın sonuna getiriyoruz işte böyle. Yeşillik alanlar Bursa'da kalmamış ya. Şu güzellik bitmiş ya. Şu binalar bitirmiş yani. Bursa'yı bitirmiş. Yazıklar olsun belediye başkanı. Bir şey demiyorum. Baktıkça sinirleniyorum ben. En iyisi uzaklaşayım buradan. Yoksa söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bunlar da top. Eski savaş topları. Bu da Ramazan'da, iftarda, bayramlarda top patlatırlar. Topu burada patlatıyorlar. Evet.
Bu da saat.
Hı?
Saat diyorum.
Evet.
Çok bir eski bir saate benziyor. <laughs> Tarihi esere benziyor. Evet. Tophane güzel de Tophane'den baktığın zaman işte Bursa'nın güzelliği kaybolmuş şu binalar sayesinde. Bravo Bursa Belediye Başkanı'na. Nasıl becerdin? Tebrik ederim seni. Nasıl bu şekilde bu şemali bozdun, Bursa'nın güzelliğini bozdun. Anlamış değilim. Bursa Belediye Başkanı'na tebrik ediyorum. Candan teşekkür ediyorum. Nasıl müsaade ettiler, nasıl vicdan rahat ettiler ben de anlamadım. Hiç dur diyen olmamış mı ya? Hiç dur diyen olmadı mı bunlara? Evet arkadaşlar. Ben kısa kısa video yapıyorum ki böyle daha kolay seyredersiniz diye. Peki şimdiden selamun aleyküm diyorum.